Tamam. Bu video niye çekiliyor?
<sighs> Sen anlat.
Ee, Burak'ın Twitter'ı yok. Ve ben dedim ki seni Twitter'a çağırıyorlar. O da dedi ki gelmem.
Evet.
Ben de dedim ki geleceksin. O yüzden bir taş kağıt makas yapıyoruz.
Aynen.
Kazanırsam.
Kazanırsan bakacağız. Ama kazanabilecek misin?
Bakacağız mı? Burak gireceksin Twitter'a kaydolacaksın. Hadi gel.
Tamam kazanır. Sen kazanırsan geleceğiz.
Tamam az kaldı hadi. Bir sıfır. Bir bir.
Bir bir.
İki bir. İki iki.
İki iki. Hayda. <laughs>
<laughs> Ne yapıyoruz?
Geliyoruz Twitter'a, tamam.
Ne zaman?
Göreceğiz, bakacağız.
Tamam, yayın başlamadan gel bari.
Yayın, ba- yayın başlasın geleceğim.
Hayır, yayın başlamadan gel.
Tamam.
Yayın başlamadan geliyorum diye de tweet atsın. Bence.
Anlaştık.
<laughs>
Budur ya. Budur ya. Budur ya. Şöyle bak.